Merhabalar arkadaşlar. Bugün ben kaçırıldım Ballerina Cappuccino'nun hapishanesinden. Şimdi de kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar buradan başlayalım. Evet. Hadi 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 hadi. Başarabilirim arkadaşlar. Evet, hadi başlayalım arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Çabuk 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 çabuk. Ay ay ay, düşüyordum arkadaşlar. Düşüyordum vallahi. Hadi bakalım şuraya. Renkli renkli ya. Burası çok güzelmiş. Ancak burada sonsuza kadar kalmam yok arkadaşlar. Hop. Au. Of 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 of. Geliyor buraya, geliyor. Birazcık gitsin arkadaşlar. Çünkü buradan böyle. Evet, gidelim gidelim gidelim.
Ballerina Cappuccina.
Gidelim.
Mi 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 mi.
Of of arkadaşlar, yakalanacağım galiba.
È la moglie di Cappuccino Assassino. E ama la musica, la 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 la, la sua passione è il ballerino.
Of, yakalanacağım galiba, yakalanacağım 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 yakalanacağım. Arkada mı? Oo arkadaşlar gitmiş ya, gitmiş arkadaşlar. Hop ay hop. Şimdi buradan. Of. Tamam, şuralardan. Çok güzel. Ay, kaka yapmış birisi buraya ama neyse. Arkadaşlar sonunda geldik. Hadi hadi, nereden gidiyoruz ya? Hop, düştü birisi. Bir arkadaşımız düştü arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Of, çok zor burası. Ay düşüyorum ya, az kalsın. Şimdi bu köprülerden birisileri kırık da dedim. İşte kırık geldi. Of, düşüyordum az kalsın ya. Şimdi şuradan geçelim. Birazcık zor olacak. Neyse şuradan gidelim ya. Birazcık bekleyelim. Çabuk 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 çabuk. Oh be. Oh geldi arkadaşlar. Öldüm.
Arkadaşlar sonunda geldik ya. Hadi hadi şuradan devam edelim. Arkadaşlar bir de ben bu Roblox'u şimdi tanıyorum. Kübra Nisa'dan öğrenmiştim arkadaşlar. Tralelele tralelele var arkadaşlar. Of, ne yapacağım ben? Bir gitsin oradan, bir gitsin, git ya git. Arkadaşlar sonunda geldik. Neyse hadi başlayalım şuradan. Devam edelim. Hop. Şimdi seni var ya polise vereceğim balerina cappuccino. Sen bizi buraya attın demek ha? Seni kötü. Aa, ona bakın neyse. Gideyim çabuk şuradan ilerleyeyim. Hadi. Şurayı bozayım da hop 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 hop. O pis cadı gelmesin. Hop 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 hop. Bozamadı ya. Öf, neyse. Şuradan devam edelim. Oha arkadaşlar bu ne? Of düşüyordum resmen. Hop. Ay düşüyordum ya resmen. Hop. Orası neresi? Neyse ya. Uf. Şey yaptım ya neyse. Hadi artık hadi çabuk çabuk. Evet artık şuradan devam edelim. Evet. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar şuraya kadar geldik. Hadi başlayalım. Evet başlayalım şuradan arkadaşlar. Hop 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 hop. Hadi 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 hadi. Gidelim. Aa, kaybettik ya. Neyse. Arkadaşlar sonunda buraya kadar geldik. Hop, şu delikten aşağı düşmeyelim ama. Hop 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 hop. Hop. Çok eğlenceli ya burası. Ancak buradan gidip o balerina cappuccino'yu var ya, polise şikayet edeceğim. Artık balerina cappuccino diye de bir şey olmayacak. Bu ne ya? Neyse. Düşüyordum az kalsın. Sus be, sen de sus be. Oh be. Hadi gidelim. Şurayı işi açtık. Şuradan şuraya zıplayalım. Burayı da açtık. Hadi şuradan şuraya kadar gidelim. Evet. Arkadaşlar buraya geldik sonunda. Hop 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 düşüyordum. Hadi düşmeyelim ya. Evet başlayalım artık.
Hop. Hop. Ay of. Zaten düşüyordum resmen. Dur ya, şuradan şuraya zıplayabilir miyim? Oo, zıpladım gerçekten. Arkadaşlar böyle bir hile buldum ya. Of, düşüyordum ya. Burası ne kadar zordu. Hadi gidelim o zaman. Of of of. Olamaz. Oo, burasına bak ya. Şu havaalanı var ya. Çok sevdim burayı. Ay düşüyordum ya resmen. Hop. Oh be. Ha biz şey yapmadı ya. Şimdi şuraya gidelim. Evet geldik buraya. Ay nereye geldik biz? <gasps> Şuraya mı geleceğiz of ya. Oo arkadaşlar onu öldürdük ya. Tung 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 sahuru. Tung tung sahur çok kötü birisi ya. Arkadaşlar Tung Tung Sahur ailesinden kimleri seviyorsunuz? Yorumlarda yazın. Ben en çok ay ne oldu? Ben en çok Ballerina Cappuccino'yu seviyorum da ne oluyor ya? Ben böyle mi gideceğim? Arkadaşlar sonunda geldik ya, çabalaya çabalaya. Orada bir hata olmuş arkadaşlar. Orada hata olmuş da. Onun için gelemedik. Yürüye reset atıp geldik arkadaşlar. Şuraya aman of ya, en çok sevmediğim yer. Hiç de sevmediğim yer ya. Öf bu ne ya? Of başlayalım. Şuralardan geçelim arkadaşlar. Bir şey olmasın. Of ay düştüm ya. Of ya. Arkadaşlar sonunda geldik. Geldik arkadaşlar. Hadi gidelim şimdi. Hop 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 hop. Ay ne oldu ya bize? Evet arkadaşlar hadi hadi. Düştüm de oradaki tahta da orada kaldı diye arkadaşlar. Böyle yaptım ben de. Neyse hadi başlayalım. Oh be sonunda geldik. Dur dur şurada peki bizim şeyimiz vardı ya. Arkadaşlar sonunda bitirdik, şuna bakın ya. Çok zordu arkadaşlar, bu ne ya? Uf, neyse arabaya binelim.
Hadi hadi çalış çalış. O kendisi mi gidiyor? Ben mi öyle görüyorum? Of of. Düşelim düşelim. Oh. Ve canım da çok az şu an arkadaşlar ya. Of, ne yapacağım ben? Helikopter bizi bekliyordu arkadaşlar. Helikoptere ulaşmalıyız. Hadi hadi çabuk çabuk. Hadi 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 çabuk gidelim. Aa, düştük ya arkadaşlar. İnanılmaz. İnanılmaz arkadaşlar. Of, neden düşüyoruz? Arkadaşlar geldik geldik. Kaçıyoruz arkadaşlar, kaçıyoruz. Hadi hadi hadi. Oo, kaçıyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.